Sevgili izleyiciler, Belçika Federal Hükümeti vergi kaçakçılığına karşı yeni bir plan peşinde. Bankalardaki tüm hesapların bulunduğu merkezi veri tabanı yapay zeka ile taranacak. Şüpheli profiller otomatik olarak seçilecek ve vergi müfettişleri harekete geçecek. Etkili gibi görünüyor ama uzmanlar uyarıyor. Bu yöntem hem Avrupa'nın şeffaflık kurallarıyla çelişebilir hem de mahremiyet haklarımızı zorlayabilir. Vatandaşın bilme hakkı var. Algoritma sizi neden riskli buldu? Ama devlet bunu açıklamak zorunda değil. Üstelik Belçika'daki Veri Koruma Otoritesi daha önce benzer adımları aşırı müdahale olarak nitelendirmişti. Yani bu plan hem hukukta hem de mahremiyet konusunda büyük tartışmalar getirecek. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Vergi kaçakçılığına karşı bu yöntem şart mı yoksa mahremiyet için fazla mı riskli? Yorumlarda fikirlerinizi muhakkak belirtin. Bir sonraki önemli konuda görüşmek dileğiyle.